Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ayağıma bakar mısınız? Ay anam anam, elimi de uzatıyorum sizin için.
Arkadaşlar, bunlar doktor balık diye geçiyor.
Bakın bakın.
Ayaklarımızı e, yumuşacık yapıyorlar.
Bakın arkadaşlar.
Bak elimle tutuyorum.
Elimde bak düşüyor arkadaşlar. Yani size bakın. Bakın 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 bakın. Yakından görün.
Bak korkacak bir şey yok arkadaşlar.
Bunlar doktor.
Ben korkuyordum. Korkuda Bismillahirrahmanirrahim. Korkuda ecire faydası yok dedim. Direkt daldırdım, böyle bir şey oldu.
Bakın bakın en büyüğü burada arkadaşlar.
Bak büyükler bile geldiler.
Arkadaşlar Mete o kadar çok korktu ki sokunca gülmeye başladı. O kadar abartılacak bir şey yok. Bakın bir de en büyüğü şu. O bak şu. Bu.
Neydi o?
Gel bakayım kızım. <laughs> Şifalı. Şifalı böyle çok güzel.
Şifalı balık mı?
Size de öneririm, çok güzel. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bak bak emiyorlar ha. Evet.
Bay bay.
Bay bay.